İdev sesli kitap.
Hazreti Adem aleyhisselam ve Hazreti Havva. 5. Bölüm. Bu arada Hazreti Adem'e kıskançlığından dolayı secde etmeyen şeytan, Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın cennette gezip huzurlu olmalarını kıskanıyor, onları cennetten kovdurmanın planlarını yapıyordu. Her şeyi bilen Allah, Hazreti Adem'le Hazreti Havva'yı uyardı. Şeytana karşı dikkatli olup tuzağına düşmemeleri konusunda tembihledi. Allah, onları cennetteki bir ağaç hariç tüm yiyeceklerden yemelerini serbest bırakmıştı. Her şeyden yiyin ama şu ağacın meyvesine yaklaşmayın diye emretti. Yusuf yine şaşkındı. Hangi ağaçtı o dedeciğim? Hüseyin dede tebessüm etti. İnsanlar onun hangi ağacın meyvesi olduğunu bilmiyor. Çünkü Allah o bilgiyi vermedi. Bazı alimler elma, bazıları buğday, bazıları incir diyor. Önemli olan hangi ağacın meyvesi olduğu değil, hangi yasağın konmuş olmasıdır. Anladım dedeciğim, dedi Selahattin. Sonra ne oldu? Önceleri Hazreti Adem babamızla Hazreti Havva annemiz o yasak ağaca hiç yaklaşmadılar. Ama bu yasağı kendisi gibi Allah'a asi olmaları için fırsat bilen şeytan, Hazreti Adem'le Hazreti Havva'ya vesvese verip o meyveden yemelerini istedi. Onlar bunu kabul etmeyince şeytan, siz o ağacın meyvesini yerseniz melek olursunuz veya cennetten hiç çıkmazsınız deyip Allah adına yeminler etti. Hicret kendini tutamadı. Bu şeytan da çok şeytanmış he. Hem yalan söylüyor hem de Allah adına yemin ediyor. Aynen kızım, aynen. Hazreti Adem'le Hazreti Havva o yeminlere aldanıp melek olmak ve cennette ebedi kalmak için o meyveyi yediler. Şaşkınlık sırası Şüheda'daydı.
Nasıl olur? Adem babamızla Havva annemiz şeytana nasıl inanır? Bak kızım, dedi Hüseyin dede. O ikisi yalan nedir bilmediklerinden o yalana kandılar. Üstüne şeytan Allah adına yemin edince onlar bu yemine inandılar. Dedeciğim, dedi Yusuf, şeytan cennetten kovulmuştu hani. Evet, kovulmuştu. O halde cennete nasıl girip onları aldattı? Şeytanın onları kandırması için cennete girmesine gerek yoktu ki evlat. Allah ayette vesvese verdi diyor. Yani onlara içinden seslenip yalan söyledi. Vesvese nedir? Hicretciğim, bazen içinden kötü şeyler geçiyor mu? Evet. Mesela ne gibi? Sen elifba dersi verdikten sonra 10 kez dersine çalış diyorsun ya. Sen gittikten sonra bazı zamanlarda içimden bir ses, bir kez oku yeter, git çizgi film seyret. Deden de sorarsa 10 kez okudum dersin. Deden nereden bilecek diyor. Ha, içindeki o kötü ses vesvesedir. O sesin sahibi de şeytandır. Hicret korku ve ağlamakla bir ses tonuyla "Ne?" dedi. Şeytan içime mi giriyor? Hüseyin dede gülerek "Hayır kızım, hayır. İçinden kalbine sesleniyor." İçimizden tüm sesler mi vesvesedir dede? Bazen içimizden iyi şeyler de geçiyor. Hüseyin dede Selahaddin'in bu güzel sorusuna açıklama getirme ihtiyacı hissetti. Hayır evladım, içimizden kötülük yap, yalan söyle, hırsızlık yap, gıybet yap diye haram ve günah şeyleri yapmamızı isteyen sesler vesvese, iyi şeyler yapmamızı isteyen seslerse rahmanidir, iyidir. Peki bu kötü şeyler içimizden geçince günah işlemiş oluyor muyuz dedeciğim? O seslere kulak verip kötülük yaparsak günah işlemiş oluruz Yusuf'um. Örneğin Hicret dersini 10 kez okumadığı halde içindeki sese uyup bana yalan söylerse günah olur. Ama hayır, bir kez okudum diye doğruyu söylerse, yani o kötü sese karşı gelirse günah işlemekten kurtulur. Üstelik doğru konuştuğu için Allah onu çok sever.
Şüheda merakla sordu. Peki dedeciğim, yasak meyve yedikten sonra ne oldu? İkisinin de ayıp yerleri açıldı. Çıplak kaldılar, çok utandılar. Cennet elbiseleri üzerlerinden kayboldu. Ağaçların yapraklarıyla kendilerini örttüler. Onlar o utanç ve pişmanlık içindeyken Rabbimiz, ben size şeytana kanmayın, o sizin apaçık düşmanınızdır demedim mi? Şu yasak meyveye yaklaşmayın diye uyarmadım mı diye buyurdu. Sonra onları şeytanla beraber yeryüzüne indirdi. Artık birbirinizin düşmanısınız, eceliniz gelinceye kadar dünyada yaşayın dedi. Selahaddin dedesine bakıp sordu. Cennetten çıkarılıp dünyaya gelince ne yaptılar? Hazreti Adem'le Hazreti Havva cennette zahmetsiz bir şekilde çalışmadan yaşıyorlardı. Ama dünyada yiyecek bulmak için çalışmak zorunda kaldılar. Cebrail adlı melek gelip onlara Allah'ın emriyle ekin ekmeyi, toprağı işlemeyi, buğdayı un yapıp ekmek pişirmeyi, koyunların yününü kırpıp ip yapmayı, giysi dikmeyi ve birçok şeyi tek tek öğretti. Bu arada günahlarından dolayı sürekli ağlayıp af dilediler, tövbe ettiler. Bir şey sorabilir miyim dedeciğim? Sor, sor Selahaddin. Yeryüzünde ilk insanlar Hazreti Adem'le Hazreti Havva değil mi? Evet. Okulda bize ilk insanların konuşmayı dahi bilmedikleri, vahşi hayvanlar gibi yaşadıklarını, zamanla insanların geliştiğini ve bu hale geldiğini söylediler. Bakın sevgili yavrularım, bakın. Bazı insanlar şeytanın memuru olduklarından, şeytanın Hazreti Adem'le Hazreti Havva'ya yaptığı yalan yanlış şeyleri bilim adı altında insanlara anlatıyorlar. Onların bu söylediklerine karşılık Allah, Hazreti Adem'e isimleri öğrettiğini Kur'an-ı Kerim'de söylemiyor mu? Söylüyor. O halde biz Allah'ın söylediğine mi, bizim gibi uyuyan, acıkan, hastalanan zayıf insanların söylediğine mi inanacağız? Elbette Allah'ın söylediğine inanacağız, dediler.
Allah ben insanı topraktan yarattım diyor. Ama bazı insanlar hayır insan maymundan geldi diyor. İnsanlar maymundan geldiyse şu an maymun olan hayvanlar niye maymun olarak kaldı? Şu an hayvanat bahçelerinde, ormanlarda yaşayan maymunlar niye insanlaşmadı da biz insan olduk? Sevgili çocuklar, işte bu yüzden bol bol kitap okumalısınız. Okudukça bu konuları büyüdüğünüzde daha iyi anlayacaksınız. Biz maymundan gelmedik. Biz insanız ve atamız da Hazreti Adem'dir. Allah Adem'i topraktan yarattı. Yusuf heyecanla konuştu. Bence maymundan geldiğini söyleyenleri şeytan kandırmayı başardı. Hani şeytan Allah'tan mühlet isteyip insanları Allah'ın yolundan saptıracağım demişti ya. Bunları daha yolun başında saptırmış. Sonra ne oldu? Sonra ne oldu? Acele etme Şehdacığım. Allah Hazreti Adem'le Hazreti Havva'nın tövbelerini kabul edip onları bağışladı. Hazreti Adem babamızla Hazreti Havva annemizin çocukları oldu. Hazreti Havva her doğum yaptığında biri erkek biri kız. Hazreti Havva her doğum yaptığında biri erkek biri kız ikiz çocuklar doğurdu. Böylelikle insanların sayısı gün be gün arttı. Allah Hazreti Adem'e peygamberlik verdi. İlk insan olan Hazreti Adem böylelikle ilk peygamber de oldu. Hazreti Adem'e Allah 10 sahife yolladı. Sahife nedir biliyor musunuz? Hayır. Sahife Allah'ın ayetlerini sayfalar halinde göndermesidir. Bazı Resullere ayetler kitap halinde, bazılarına sayfa halinde indi. Örneğin Hazreti Musa'ya ayetler adı Tevrat olan bir kitap halinde indi. Hazreti Adem'e ise sayfalar halinde verildi. Yusuf konuyu farklı boyuta taşıyan bir soru sordu. Dedeciğim, Hazreti Adem'le Hazreti Havva kaç yıl yaşayıp öldüler? Tam olarak kaç yıl yaşadıklarını sadece Allah bilir. Ama alimler Hazreti Adem'in 1000 yıl filan yaşadığını söylüyor.
Ömrünün sonunda Adem babamız 21 gün hasta yatıp sonra da vefat etti. O öldükten sonra Hazreti Cebrail gelip Hazreti Adem'in oğlu Hazreti Şit'e ölü nasıl yıkanır, nasıl kefenlenir, cenaze namazı nasıl kılınır, kabre nasıl konulup defnedilir tek tek öğretti. Demek dünyada insanlara nasıl yaşayacaklarını öğreten Allah, insanlar ölünce ne yapılması gerektiğini de öğretmiş. Hicret Selahattin abisine bakıp, Hazreti Adem ölünce Hazreti Havva annemiz çok ağladı mı dede? Dedi. Tabii ki ağlamıştır kızım. Zaten o da Hazreti Adem'den bir yıl kadar sonra ölmüş. Ya, evet canım. Bu konu da burada bitti. Çocuklar, görüşmek üzere.